Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün Migros Market'teyim arkadaşlar. Migros Market haftanın ürünü çiçeği sizlere tanıtacağım ve çiçek fiyatlarını tek tek sizlere paylaşacağım bu videoda arkadaşlar. Şöyle harika güzel tavşan kulağı sıklamen çiçeği var arkadaşlar. Rengarenk birçok rengi var. Şöyle her rengini sizlere tek tek göstereceğim arkadaşlar. Hepsi birbirinden güzel. Evet, videoma da geçmeden kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmezseniz bana destek olmuş olursunuz. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Umarım videoma da bir beğeni bırakmayı unutmazsınız. Çok güzel, saksı boyutu harika, tam da zamanı. Haftanın ürünü tavşan kulağı sıklamen çiçeği 32,90 adet fiyatı arkadaşlar. Kaçırmayın. Atatürk çiçeği var, tam da artık zamanı. Şöyle sonbaharla birlikte Atatürk çiçeği de satışta, bakın. Kırılmış tepesi ve yanlardan dallar veriyor. Yani sizin de elinizde Atatürk çiçeği varsa, dalı tepesi kırıldıysa hiç endişe etmeyin. Hem kırılan yaprak dibinden yeniden bir sürgün veriyor hem de tepeden Atatürk çiçeği. Fiyatı 59,90 Atatürk çiçeğinin Migros marketlerde bulabilirsiniz. Şu an bu biraz pahalı diyebilirsiniz ama haftanın ürünü olarak çiçekler tek tek sırayla indirime giriyor arkadaşlar. 14,90'a kaktüsler var. Şöyle göstermiş olayım. Harikalar, sukulentler var. Sukulentler çok canlı değil ama kaktüsler gayet güzel, almak isterseniz. Abone olduktan sonra bildirim zilini açarsanız benim bu güzel videolarımdan haberdar olursunuz ve haftanın ürünü çiçekten de haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Hemen arka reyona geçiş yapıyorum. Aloe veralar var. Şöyle 3-4 kök en az saksıda var. Gayet iyi durumdalar. Bakın burada yine bol yavrulu. Hepsi birbirinden güzel. Aloe vera'nın fiyatı 16,90 adet fiyatı saksıların. Almak isterseniz aloe vera da var. Kraton çiçeği arkadaşlar. Kraton çiçeği daha önce indirime girmişti. Haftanın ürünü olarak paylaşmıştım sizlere. Eğer ki kraton çiçeği seviyorsanız yine indirime girecektir. 79,90 adet fiyatı. Bir eski videolarıma bakarsanız fiyatını hatırlamıyorum şu an ama haftanın ürünü olarak indirilmiş şekilde satış yapılmıştı yine. Yani abone olduktan sonra bildirim zilini açarsanız haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Hemen arka tarafta menekşeler gördüm. Oraya doğru geçiş yapıyorum. Menekşeler yine şöyle genelde mor renkte çiçek açan, mor rengin açık ya da koyu tonlarında renkleri geliyor arkadaşlar. Nadir olarak da beyaz menekşe bulabiliyoruz. Şöyle menekşeler gayet iyi durumda olanları var içerisinde, almak isterseniz. 24,90 adet fiyatı menekşelerin. Şefleryalar var burada. Şeflerya çiçeği, beş parmak çiçeği de diye de duymuş olabilirsiniz. 59,90 adet fiyatı şefleryanın.
Hemen burada fikuslar var. Şöyle 49,90 adet fiyatı, saksı adet fiyatıdır yine. Almak isterseniz şöyle kuşkonmaz çiçeği arka tarafta çok güzel, yumuşacık, dokunmaktan çok mutlu oluyorum buna ben. Harika bir dokusu var. 79,90 adet fiyatı. Bu güzellikte yine Hafsa'nın ürünü olarak girmişti daha öncelerde. Deve tabanı var. Yine burada görmüş olduğunuz gibi salon çiçeğidir. Mini deve tabanı diyebiliriz. Büyük boyutta olanı var bunların. Bu çok büyük devasal boyutta yapraklar olan tür değil. 89,90 adet fiyatı. Şans bambularını görüyorum yine arka reyonda, onlara doğru geçiş yapacağım arkadaşlar. Bakın gayet güzel. Yaprakları birazcık çiçek gibi bir görüntü almış bunun. Devrilmiş, onu da kaldıralım hemen. Şöyle bakın bolca gelmiş. Satış yapılıyor burada. Tükeniyor arkadaşlar, kalmıyor. 19,90 adet fiyatı aloe veraların. Starliçe çiçekleri var burada. Mini olarak bunlar geçiyor. Büyük boyutları var. Bu mini cins. Nasıl bahçede büyük güller var, mini güller var saksı için. Bu da o gibi ayrıştım yapabiliriz. 149,90 adet fiyatı bunların da. Evet, şöyle yine büyük boy şefler ya salonumda biraz daha büyük olsun derseniz büyük boyutta olanı da var. Şöyle saksı boyutunu göstereyim sizlere. 119 TL bunun da fiyatı arkadaşlar. Burada çok güzellikler gördüm arkadaşlar. Bunları da sizlere paylaşmadan, bu güzellikleri de sizlere göstermeden geçmek istemedim. Güzel kabaklar var. Şöyle deseni, şekli harika. Migros Market'e giderseniz, yolunuz düşerse bunları da şöyle bir seyredip bakın arkadaşlar. Çok güzeller. Gidemeyenler mi ne yapacak? İşte benim videomda izlemiş, seyretmiş olacaklar. Hepsi çok güzeller. Mini minnacıklar. Desenleri çok hoş. Hepsini çok beğendim bunların. Bakın koyu yeşili, beyazı, kırmızı rengini yine çok beğendik. Adet fiyatı 19,90 adet fiyatı bunların. Kabaklar nereden geldi? İşte cinsi yazıyor burada da. Daha net bir şekilde ama gayet güzeller. Hepsi birbirinden güzel. Harika görünüyorlar. Çok da güzeller. Minik minik desenleri olanlar yine çok hoşlar. Evet, umarım faydalı olabilmişimdir sizlere. Videomu izlerken keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videoma beğeni bırakmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.